Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tekrar Roblox oynuyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda Roblox oynamıştık. Bu sefer Roblox oynuyoruz. Bana istekler geldi. O istekler siz misiniz? Yoruma yazın tabii ki de. Yazmazsanız ben anlayamam çünkü. <laughs> Şimdi burada bir şeyler yapıyorlar. Ben de şöyle bakıyorum arkadaşlar bir yandan. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle iyi birinin yanına gidelim, gitmemiz lazım. Kemerimi çeviriyor. Bakıyorum şu olmaz, o A F K. Şurada yazıyorlardı arkadaşlar chattan. Şu, arkadaşlar yanlış söylüyor olabilirim, kusura bakmayın. Bir de hastayım arkadaşlar yani. Şöyle bakıyorum. Şuraya gitmeyi planlıyorum ama şu kıza sormayı planlıyorum. Gidelim. Neyse sormuyorum arkadaşlar, erkekler var. <laughs> Şimdi bu kıza merhaba desek mi? Şuraya gidiyor. Şuna sorsak ne olur acaba? Uf, arkadaşlar kime soracağımı hiç bilmiyorum. Sorduktan sonra tekrar sizinle buluşurum. Ve bay bay. Soru, ay, sorar, sorurken <laughs> şey yaparım arkadaşlar. Şimdi bay bay. Arkadaşlar şimdi bir kızlar böyle dedim. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. Bi, ni, mi. Bir dakika arkadaşlar, yazıp geleceğim. Arkadaşlar yazdım şimdi. Benlik değil demiş. YouTube videosu diyeceğim arkadaşlar. Bakalım on. Benimki YouTube videosu diyeceğim arkadaşlar. D O Su. Arkadaşlar dediğim şimdi kaç diyorum. Hafızam dolmasından. Teşekkürler. <laughs> Teşekkür. on diyeceğim arkadaşlar. Yani güzel yapmış. Bayağı güzel. Ben beğendim yani. dokuz. Güzel yapmış arkadaşlar. Beğendim ben açıkçası. R C. <laughs> Arkadaşlar şimdi yazdım böyle. So you were a tough guy and the bad guy, just a mess of guy. Arkadaşlar sesim kötü olabilir bu arada. Şarkı söyleyeceğim şimdi. Sesim kötü olabilir ama olsun.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nerelere giderim? Sana nefesimden daha yakınım. Hep yanında bir anneyim. Abla. <laughs> F. Allah anne. Arkadaşlar ben birazdan tekrar çekerim. Şimdi bay bay. Esti esti rüzgar akar şelale. Sanki benim gitmenane. Esti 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 rüzgar akar şelale. Arkadaşlar siz de yorumda puanlayın bakalım. <laughs> Vıt vıt. Biraz kötü olmuş olabilir. Çok kötü. Çünkü arkadaşlar car yazıyorsunuz burada. Şimdi şöyle bakıyorum etrafıma. Birazdan ben tekrar çekerim. Şimdi bay bay. Arkadaşlar şimdi yazdım. Şunu da yazıp geliyorum. Şimdilik tekrar görüşürüz. Arkadaşlar yazdım, şimdi cevap bekliyorum ve kaç verecek acaba? YouTube videosu diye önereyim de ad gözükünce şey yapmasın. Arkadaşlar ilk mi yazmış? <laughs> Bismillah. Ne oldu acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, ister misin ki şimdi? Ne diyeceğim? Arkadaşlar dibime dibime geliyorsunuz, gerçekten bıktım ama ya. Üstüme gelmeyin. Gelme üzerime katil. <laughs> Şarkı iyi. Şarkıyı. La la la. La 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 la. Sen kelime söyle, onunla şarkı yapayım diyeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi dedim. Bakalım ne diyecek. Sen yapayım dedim. Üf, hadi ama yapıyorsun. Ha, neyse arkadaşlar, bu söz söyleyince ben tekrar gelirim, şarkı yapacağım çünkü bye bye. Arkadaşlar gökyüzünü tutamam. Söz buluyoruz şimdi. <laughs> Ve gökyüzü yakamadın elimden, başkası çaldı. Bıraktın her şeyi yıkamadın. Kalbimi kırdın ama yıkamadın. Bıraktın her şeyi bırakmasaydın. Ayrıca bıraktın beni. Ya sokağın ortasında yapayalnız kaldım ben orada. Arkadaşlar nasıl yapmışım size cevaplarınızı yoruma yazın. Şimdilik bay bay. Şöyle kalbimi de bırakayım size. Şimdilik bay bay.